Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan alınan senetlerin bankaya tahsile verilmesi ve tahsilatının gerçekleştirilmesi işlemlerini inceleyeceğiz. Bu sayede bankaya tahsile verdiğiniz senetlerin kaydını gerçekleştirebilecek ve tahsilat zamanı geldiğinde tahsilatını gerçekleştirerek hareketlerinin kontrolünü yazılımımız üzerinden sağlayabileceksiniz. Şimdi işlemimizin nasıl gerçekleştirildiğine bakalım. Bunun için işlemler sekmesinden çek senet ve çek senet bordrolarına tıklıyoruz. Açılan çek senet bordrosu arama ekranında bulunan belirli kriterlere göre daha öncesinde oluşturmuş olduğunuz çek senet bordrolarına ulaşabilirsiniz. Yeni bir bordro kaydı eklemek için alt tarafta bulunan eklenecek bordro türü alanından senet çıkışı banka tahsil bordro türünü seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan yeni kayıt ekranında bordro numaramız otomatik olarak tanımlı bir şekilde geliyor. Açıklama alanına dilerseniz kendiniz belirleyeceğiniz bir açıklama yazabilirsiniz. Evrak tarihi alanından evrak tarihini girdikten sonra şubesi alanı, eğer işletmeniz şubeli bir yapıya sahipse ve yapılan işlem bir şubeniz tarafından gerçekleştirilmişse şube seçimini yapmanıza yarar. Bu alandan Bursa Şubesi seçimini yaptıktan sonra banka hesabı alanından üç noktalı butona tıklayarak hangi banka hesabımıza senet çıkışı gerçekleştireceğimizin seçimini yapıyoruz. Bu alanda bul butonuna tıkladığımızda Bursa Ziraat Şubesi hesabımızın seçimini yapıyoruz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak bordro kaydımızı oluşturmuş oluyoruz. Bordro kaydımızı oluşturduktan sonra eklenecek işlem türü alanından senet çıkışı banka tahsil olarak işlem türünü seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Bu alanda seçmek istediğimiz senetler üzerinde mouse'u sol tıkına basılı kalarak kaydırdığımızda senetlerimizi toplu bir şekilde seçebiliriz. Seçmek istediğimiz senetlerimizi işaretledikten sonra alt tarafta bulunan tahsilat ödeme yer alanından banka seçeneğini seçerek üç noktalı butona tıkladığımızda yine ilgili banka hesabımızın seçimini yapıyoruz. Daha sonrasında seç butonuna tıklayarak senetlerimizin bordroya aktarımını gerçekleştirmiş oluyoruz. Tahsile vereceğimiz senetlerimizin seçimini yaptıktan sonra sol alt köşede bulunan onayla butonuna tıklıyoruz ve belge onayımız gerçekleşmiş oldu. KOBİERP yazılımında senetlerin bankaya tahsile verilme işlemi bu şekilde gerçekleştirilmektedir. Bankaya tahsile vermiş olduğumuz senetlerimizin banka hesap kartındaki görünümüne bakalım. Bunun için kartlar sekmesinden banka ve banka hesap kartlarına tıklıyoruz. Açılan ekranda alt tarafta bulunan ara butonuna tıklayarak ilgili banka hesabımızın seçimini yapıyoruz. Banka hesap kartımıza ulaştıktan sonra tahsil teminat çek senet sekmesinde hareketleri bul butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu alanda tahsile vermiş olduğumuz senetlerimiz karşımıza çıkmakta. Senetlerimizin tahsilatlarının gerçekleştirilmesi durumunda hareket kayıtlarımız banka hareketleri sekmesinde listelenecektir. Şimdi tahsile vermiş olduğumuz senetlerimizin tahsilatını gerçekleştirelim.
Yine işlemler sekmesinden çek senet ve çek senet bordrolarına tıklıyoruz. Çek senet bordrosu ekranında eklenecek bordro türünü işlem bordrosu müşteri senedi olarak değiştiriyoruz. Daha sonrasında ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan yeni kayıt ekranında daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz bordrolarımız gibi yine ilgili alanları gerekli bilgilerle doldurabilirsiniz. Şubesi seçimini Bursa Şubesi olarak yaptıktan sonra cari hesap alanından üç noktalı butona tıklayarak cari hesabımızın seçimini yapıyoruz. Daha sonrasında kaydet butonuna tıklayarak işlem bordrosu kaydımızı oluşturmuş oluyoruz. Alt tarafta bulunan eklenecek işlem türünü seçiniz alanında bankada senet tahsili olarak işlem türümüzü seçtikten sonra ekle butonuna tıklıyoruz. Bu alanda bankaya tahsile verdiğimiz senetlerimiz karşımıza çıkmakta. Tahsil etmek istediğimiz senedimizi seçerek alt tarafta bulunan seç butonuna tıklıyoruz. İlgili senedimizi bordroya kaydettikten sonra onayla butonuna tıklayarak belge onayımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bankaya tahsile verilen senedin bankada tahsil edilme işlemi de bu şekilde yapılmaktadır. Dilerseniz şimdi bir de tahsilatını gerçekleştirmiş olduğumuz senedimizin banka hesap kartındaki görünümüne bakalım. Bunun için kartlar sekmesinden banka ve banka hesap kartlarına tıklıyoruz. Açılan banka hesapları ekranında yine alt tarafta bulunan ara ve bul butonları yardımı ile Bursa Ziraat Şubesi hesabımızın seçimini yapıyoruz. Banka hareketleri sekmesinden hareketleri bul butonuna tıkladığımızda yapmış olduğumuz işlem bordrosu müşteri senedimiz iki bin T L tutarında banka senet tahsilat olarak bu alanda karşımıza çıkmakta. Sizler de KOBİERP yazılımı ile almış olduğunuz senetleri banka tahsile verebilir ve tahsilat işlemi kaydını oluşturabilirsiniz.